Beşikten mezara ilim yolunda, izini sürmek, ulaşmak için onun mirasına. Yola koyulduk, yoldaş olmak için yükünü sırtlanmış karıncaya, rüzgar olmak için Kaf Dağı'nın ardını düşleyen kuşa, nefes olmak için hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu hitabının ardınca yürüyen insana, tohumlar ektik nice. Hep birlikte var olabilmek için o akışta. Erişmek için geleceğin dallarına, yazabilmek için tek bir kelimeyi, çabaladık öğrenmek için tüm cümleleri. Onu hissetmek isteyen kalplere özünü, duymak isteyen kulaklara sözünü fısıldamak istedik. Özümüz ve sözümüz onunla. Yönümüz ona doğru. Hep ona. Onu anlamak ve anlatmak için.